Merhaba ve hoş geldiniz. Bugün 20. yüzyılın en etkili düşünürlerinden biri olan Carl Gustav Jung'un zihin dünyasının derinliklerine doğru eşsiz bir yolculuğa çıkıyoruz. Ele alacağımız eser, Pinhan Yayıncılık tarafından Didem Gamze Erdinç'in çevirisiyle dilimize kazandırılan Maskülen Erilliğin Farklı Yüzleri. Bu kitabın adını duyduğunuzda, aklınıza erkek psikolojisi üzerine yazılmış standart bir inceleme gelebilir. Ancak bu büyük bir yanılgı olurdu. Zira elimizdeki eser, Jung tarafından tek bir bütün olarak kaleme alınmış bir kitap değil. Aksine, Jung'un engin külliyatından editör John Beebe ve arkadaşlarının titizlikle seçtiği ve bir araya getirdiği makalelerden oluşan bir derlemedir. Kitabın orijinal adı olan Aspects of the Masculine, yani Erilliğin Görünümleri, bu derleme niteliğini daha iyi yansıtır. Peki bu derlemenin amacı ne? Editörün notunda da belirtildiği gibi, Jung erillik ya da maskülenlik üzerine tıpkı anima gibi diğer kavramlarına ayırdığı gibi bütünlüklü tek bir monografi kaleme almamıştır. Bu kitap, işte bu boşluğu doldurma ve Jung'un kendi eril psikolojisini, kendi içsel yolculuğunu nasıl anladığını, onun devasa düşünce okyanusunda dağınık halde duran incileri bir ipliğe dizerek bizlere sunma çabasının bir ürünüdür. Bu yüzden bu özet sadece bir kitabın değil bir adamın, yani Jung'un kendi ruhunun labirentlerinde erilliğin izini sürdüğü bir keşif gezisinin de özeti olacak. Yolculuğumuz, Jung'un kendi deyimiyle psikolojisinin temelini oluşturan kişisel itiraflar ile başlıyor. 20. yüzyılın başlarında ataerkil bir Avrupa toplumunda yaşayan bir hekimin insan ruhunu anlama çabasının bir yansımasıdır bu eser. Jung'un ortaya koyduğu arketipsel dünyanın evrenselliği bile bu keşfin bir erkeğin gözünden yapıldığı gerçeğini değiştirmez. Bu derleme, bize Jung'un o meşhur teleskobunun camından eril psikolojinin takım yıldızlarına bakma fırsatı sunuyor. Her şeyin başlangıcında Jung'un henüz 3 ya da 4 yaşlarındayken gördüğü ve hayatı boyunca zihnini meşgul edecek olan o meşhur rüya var. Bu rüya, Jung'un babasıyla olan ilişkisinin ve eril güce dair ilk ve en temel deneyiminin de bir anahtarıdır. Babası Paul Jung bir papazdı.
Ancak kendi içinde tıkanmış, ruhsal bir atılım yapamayan, oğlu için özdeşleşilecek güçlü bir eril figür olmaktan uzak bir karakterdi. Bu eksiklik, çocuk Jung'u erilliğin gizemli gücünü kendi içinde dışarıdan bir rol model olmadan keşfetmeye itmiştir. İşte o rüya, bu arketipsel erilliğin, ete kemiğe bürünmemiş saf halinin bir vizyonudur. Jung rüyasında papaz lojmanının yanındaki bir otlakta olduğunu anlatır. Yerde daha önce hiç görmediği karanlık, dikdörtgen ve taşla örülmüş bir delik görür. Merakla deliğe yaklaşır, eğilip içine bakar ve aşağı inen bir merdivenle karşılaşır. Korku ve tereddüt içinde basamakları inmeye başlar. En aşağıda yuvarlak kemerli bir menfez vardır ve bu menfez sırma işlemeli, ağır, yeşil bir perdeyle kapatılmıştır. Perdenin ardında neyin saklandığına dair o çocuksu merakla perdeyi aralar. Karşısına loş bir ışıkla aydınlanan, yaklaşık 10 metre uzunluğunda, tavanı yontma taştan kemerli, dikdörtgen bir oda çıkar. Yerde antreden başlayıp, odanın ortasındaki alçak bir platforma kadar uzanan kırmızı bir halı serilidir. Ve bu platformun üzerinde, altından yapılmış harikulade, masallardaki gibi gerçek bir kral tahtı durmaktadır. Fakat tahtın üzerinde oturan şey bir kral değildir. İlk bakışta bir ağaç kütüğü sandığı, yaklaşık 3 ila 5 metre boyunda, 1 metre kalınlığında tuhaf bir şey durmaktadır. Bu şey deriden ve çıplak etten yapılmıştır. Üstünde yüzü ve saçı olmayan yuvarlak bir kafa vardır. Ve o kafanın tam tepesinde kıpırdamadan dosdoğru yukarı bakan tek bir göz beliriyordur. Oda karanlık olmasına rağmen bu figürün başının etrafında parlak bir hale vardır. Figür hareketsizdir. Ancak Jung'un içinde her an bir kurtçuk gibi tahttan aşağı sürünerek kendisine doğru geleceğine dair dayanılmaz bir korku hissi uyanır. O anda dışarıdan, yukarıdan annesinin sesini duyar. Annesi şöyle demektedir: "Evet bak işte, bu adam yiyici." Bu sözler korkusunu daha da artırır ve dehşet içinde uyanır. Jung, yıllar sonra bu rüyada gördüğü şeyin devasa bir penis olduğunu anladığını söyler. Otlaktaki delik bir mezarı, yeraltı ise bir tapınağı simgelemektedir. Bu, isimlendirilmemesi gereken bir yeraltı tanrısıdır. Bu rüya, Jung'un eril güce dair anlayışının temelini oluşturur.
Bu güç, kişisel babasının zayıflığında bulunmayan, onun ötesinde arketipsel, ilkel, hem yaratıcı hem de yok edici olabilen korkutucu ve kutsal bir enerjidir. Erilliğin bilinçle, parlaklıkla ve fallik doğasıyla olan bu erken sezgisel bağlantısı, Jung'un düşüncesinin gelişiminde merkezi bir rol oynamıştır. Kitap bu temelden hareketle kahraman bölümüyle açılır. Jung'a göre kahraman, libidonun yani psişik yaşam gücünün en önemli sembollerinden biridir. Tıpkı güneş gibi kahraman da neşeden kedere, kederden neşeye geçer. Gecenin karanlığına gömülür ve sonra tüm görkemiyle yeniden doğar. Bu döngü, insanın kendi yaşam yolculuğunun bir metaforudur. İnsan da kendi çocuklarında yeniden doğarak yeni bir döngüyü başlatmak üzere karanlığa gömülür. Psişik yaşam gücü, yani libido, kendini güneşle veya güneş sıfatları taşıyan kahraman figürleriyle simgeleştirir. Aynı zamanda fallik sembollerle de ifade edilir. Jung burada, maskülen ve feminen prensiplerin iç içe geçtiği çift cinsiyetli tanrı figürlerinden bahseder. Maskülen tarafın başında güneş halesi, feminen tarafın başındaysa ay hilali vardır. Bu basit bir sembolizmle güneşin fallusu, ayın ise rahmi yani uterusu temsil ettiğini gösterir. Ancak bu kahraman miti bir noktada ensest sorunuyla yüzleşmek zorundadır. Bu, kelimenin tam anlamıyla bir ensest değildir. Daha ziyade, gerileyen libidonun yani gelişiminde bir engele takılan psişik enerjinin yeniden çocukluktaki anne imgesine dönme, onun tarafından yutulma arzusudur. Kahraman, annesine yani onu yaratan bilinç dışı dünyaya geri dönmek ister. Bu arzu, kahramanın kurban edilmesini, hadım edilmesini ya da ölümünü getirir. Bu içgüdüselliğin, özellikle de cinselliğin, bu geriye dönük arzuya karşı bir kefaret olarak kurban edilmesidir. Kahramanlar bu yüzden gezgindirler. Çünkü bu arzu, asla nesnesini bulamayan yitik anneye, yani bilinç dışının o mutlak birliğine duyulan bir özlemin sembolüdür. Fakat bu geriye dönüş arzusunun karşısında bilinç, tabiatın sağaltıcı gücünü, varlığın derin kuyularını arzular. Bu noktada Jung, bizi Goethe'nin Faust'undan o meşhur pasajla baş başa bırakır.
Mephistopheles, Faust'u annelere, yani her şeyin başlangıcındaki o ilksel, yaratıcı ve kaotik dünyaya gönderir. Burası zamanın ve mekanın olmadığı, kimsenin ayak basmadığı, kilitlerin ve sürgülerin bulunmadığı bir yerdir. Bilinç dışının derinliklerine yapılan bu tehlikeli yolculuk, kahramanın üstlenmesi gereken bir görevdir. Bu görev, bizi kitabın bir sonraki önemli temasına getirir. Anneden kurtulma savaşı. Jung'a göre kahraman miti, benliğin bilinç dışına olan bağlılığından kurtulup, kendiliğe yani ruhsal bütünlüğe yönelme arzusunu ifade eder. Bu, bilinç dışını sembolize eden anneyle ikircikli bir mücadeleyi gerektiren bir süreçtir. Jung bu mücadeleyi, Eyüp'ün ve Nietzsche'nin Zerdüşt'ünün çektiği acılarla betimler. Kişi kendi arzularının oklarıyla delik deşik olur. İşkence çeken, Tanrı tarafından ezilen bir kurbandır. Ancak bu işkenceci dışarıdan bir güç değildir. Nietzsche'nin dediği gibi insan kendi kendinin avcısı, kendi kendinin celladıdır. Kişi kendi okuyla, yani kendi libidosuyla yaralanmıştır. Bu, bir nevi kendini dölleme, kendine tecavüz etme ve kendini öldürmedir. Bu içe dönüklük hali, libidonun kendi derinliklerine batması ve yeryüzü dünyasından vazgeçip en eski anıların, çocukluk cennetinin olduğu o yeraltı dünyasına inmesidir. Bu derinlikler büyülüdür, ancak aynı zamanda tehlikelidir. Libido bu içsel dünyanın harikalar diyarında sıkışıp kalırsa, üst dünyadaki insan bir gölgeden ibaret kalır. Ancak libido kendini kurtarıp yeniden yukarı çıkmayı başarırsa, bu yeraltı yolculuğu bir gençlik pınarına dalışa dönüşür. Ölü olan libido, taze bir doğurganlığa uyanır. Bu, içe dönüşten doğan yaratıcı düşüncenin zaferidir. Bu süreçte anne, yani bilinç dışı bir direnç odağı haline gelir. İçe dönük libido, anneyi bir canavara, yılan ısırmasıyla ölüme sürükleyen bir güce dönüştürür. Oğlun ilerlemesini engelleyen anne, nevrotik bir korku kaynağı olur. Ancak bu, gerçek anneden ziyade, yaşamdan ve gerçeklikten sürekli kaçan, içgüdüsel, bilinç dışı insanın kendisine karşı duyduğu korkudur. Anne imgesi, bilinç dışını temsil eder ve bilinç dışıyla birleşmek ne kadar hayati bir ihtiyaçsa, bilincin bu bağlantıyı kaybetmesi de o kadar tehlikelidir.
Jung, bizi kitabın ikinci büyük bölümüne, erilliğin başlangıcı ve gelişimine getirir. Burada yaşamın evreleri kavramı karşımıza çıkar. Jung, yaşamı bir başlangıçlar dizisi olarak görür. İnsan her dönemde farklı sorunlarla mücadele eder ve bu sorunlar asla tam olarak çözülmez. Aksine bilinci geliştirmeye hizmet ederler. Jung yolculuğa çocukluktan değil gençlikten başlar. Çünkü ona göre çocuğun kendine ait gerçek bir sorunu yoktur. Onun karmaşık psişik yaşamı ebeveynlerin, eğitimcilerin sorunudur. Gençlik dönemi 35 ile 40 yaş arasına kadar olan yılları kapsar. Bu dönem çocukluk rüyalarına acımasızca son veren yaşamın gerekleriyle yüzleşme zamanıdır. Bu dönemdeki temel sorun, çocukluğun bilinç düzeyine tutunma, dünyaya müdahil eden hayati güçlere karşı direnme eğilimidir. İçimizdeki bir şey çocuk kalmak, bilinçsiz olmak, her şeyi reddetmek ister. Birey farklı ve tuhaf olanı kendi yaşamının bir parçası olarak kabullenmenin gerekliliğiyle yüzleşir. Yaşam ufkunun genişlemesi şiddetle direnilen bir şeydir. Ancak psikoloji bize psikede hiçbir şeyin ölmediğini öğretir. Geçmişe sığınan kişi de geçmişten kaçan kişiyle aynı nevrotik duruma düşer. Her ikisi de karşıtlıkların geriliminden kaçarak mevcut dar bilinci pekiştirirler. Gençlikte normal olan yol, sorunların içinde debelenmek yerine kültürün ve toplumun sunduğu ideallere tutunarak dünyada kök salmaktır. Hayatta yol gösteren idealler, inançlar, yönlendirici fikirler, gençlikte uğruna savaştığımız her şey, kendi varlığımızla beraber büyür ve biz onlara dönüşürüz. Ancak yaşamın ortasına, yani 35-40 yaş arasına yaklaştıkça, insan psikesinde önemli bir değişim hazırlanır. Bu, bilinçli ve çarpıcı bir değişimden ziyade, bilinç dışında meydana gelen dolaylı bir süreçtir. Kişinin eski eğilimleri zayıflar, yeni ilgi alanları doğar. Sıkı sıkıya bağlı olduğu ahlaki inançlar ve ilkeler katılaşmaya, fanatizme dönüşmeye başlar. Sanki bu ilkeler tehlikeye girmiş gibi onları daha da fazla vurgulama ihtiyacı hisseder. Jung bu durumu güneşin günlük hareketine benzetir. Sabah, güneş bilinç dışının geceye özgü denizinden doğar. Yükseldikçe ufku genişler, kendi önemini ve gücünü keşfeder. En yüksek noktaya ulaştığına ve bereketini en uzak noktalara taşıdığına inanır. Öğlen 12'yi vurduğunda ise alçalış başlar. Bu alçalış, sabah aziz tuttuğu bütün ideal ve değerlerin tersine dönmesidir.
Güneş kendisiyle çelişkiye düşer. Işınlarını yaymak yerine kendisine çekmeye başlar. Isı ve ışık azalır ve sonunda söner. Bu, yaşamın ikinci yarısının metaforudur. Yaşamın sabah programı akşam için geçerli değildir. Sabah doğru olan, akşam yalan olabilir. Yaşlanan bir insanın görevi, artık dışa dönük başarılar peşinde koşmak değil, kendine, kendi içine dönmektir. Bu, kendiliğin aydınlanmasının acı verici ama gerekli sürecidir. Bu dönemde maskülen ve feminen özellikler yer değiştirir. Yaşlı kadınların sesleri derinleşir, bıyıkları çıkar, fıtratları sertleşir. Erkeğin fiziği ise yuvarlaklaşır, daha yumuşak bir ifade kazanır. Jung, rüyasında ulu ruhun kendisine kadın kıyafetleri giymesini, kadınlarla oturmasını ve kadın yemekleri yemesini söylediği bir kızılderili savaşçısından bahseder. Bu, erkeğin değerlerinin, hatta bedeninin tam tersi bir yönde değişme eğilimine girdiğinin bir ifadesidir. Yaşamın ilk yarısında tüketilen geniş maskülen madde stoğu azalır. Ve o zamana dek kullanılmamış olan feminen madde, yani anima, etkin hale gelir. Bu sürecin en büyük tehlikesi, gençliğin psikolojisini yetişkinliğin temkinli yıllarının ötesine taşımak istemektir. Sürekli geçmişe bakan, gençlik anılarıyla avunan ama ruhsuz bir cahillik içinde sıkışıp kalmış yaşlı insanlar bu nevrotik tuzağa düşmüşlerdir. Nevrozlu kişi ne geçmişten tat alabilir ne de gelecekten bir şey bekleyebilir. Çünkü o, şimdi olması gereken yerde değildir. Yaklaşan yaşının gri düşünceleri onu ürkütür ve sürekli geriye bakar. Jung'a göre ölüm korkusu bu kaçışın temel nedeni değildir. Asıl neden, psikede derinlerde gerçekleşen o tuhaf değişimdir. Yaşamın ikinci yarısı, bilinmeyene doğru bir adımdır ve bu, kabul edilmesi zor kurbanlar ve kayıplar gerektirir. Bütün büyük dinler, bu yüzden insanlara ölümden sonra bir yaşam vaat ederek, yaşamın ikinci yarısı için bir amaç ve beklenti sunarlar. Ancak modern insan için inanmak zor bir sanat haline gelmiştir. Jung, hayatımızı bilinç dışına dalışın başlangıcı ve sonu olarak gördüğü bu imgeyle, kahramanın yaşamın ilk ve ikinci yarısındaki farklı görevlerini açıklar.
Hayatın başında bir bilinç oluşturmak için kahramanın çabalaması gerekir. Hayatın sonunda ise bilinç dışının, bireyin kaderinin son söz sahibi olduğunu kabul edebilmek için kahramanın kurban edilmesi gerekir. Bu düşünceler bizi baba bölümüne getirir. Burada Jung, kişisel babanın ve baba arketipinin bireyin kaderi üzerindeki etkisini inceler. Bir vaka analizi üzerinden babanın nasıl hem koruyucu hem de yıkıcı, hem ahlaki bir güç hem de karanlık bir tehdit olabildiğini gösterir. Hastanın babası güçlü, katı, eski bir askerdir. Bu baba imgesi, hastanın hayatı boyunca bir gölge gibi onu takip eder. Babasıyla olan ilişkisi, mazoşistik ve eşcinsel bir renk taşır. Talihsiz evliliği bile, babasının bir yansıması olan abisinin boşandığı kadınla evlenerek, dolaylı yoldan babası tarafından belirlenmiştir. Bu, aile burcunun sihirli ekseninden çıkamamaktır. Jung, bu durumu sadece kişisel bir baba karmaşası olarak görmenin ötesine geçer. Baba arketipinin, yani insanlığın kolektif hafızasındaki o ilksel baba imgesinin kişisel deneyimler üzerinden nasıl aktive olduğunu gösterir. Bu arketip hem olumlu hem de olumsuz yönler içerir. O, hem kışkırtıcı hem de felç edici bir güçtür. Tıpkı Tobit kitabındaki Raguel gibi hem kızının iyiliğini isteyen sevecen bir baba, hem de damatlarının mezarını kazan karanlık bir figürdür. Bu kötücül eylemler, kişisel babaya değil, onun aracılığıyla tezahür eden arketipin karanlık yüzüne, yani şeytana atfedilir. Kitabın 4. bölümü, Logos ve Eros, Sol ve Luna başlığını taşır. Burada Jung, eril ve dişil bilince dair sezgisel kavramlarını derinleştirir. Logos, eril bilinçle ilişkilendirilir. Ayırt etme, değerlendirme, içgörü ve soyutlama yetisidir. Eros ise dişil bilinçle ilişkilendirilir. İlişki kurma, bağlama ve hissetme yetisidir. Bu, basma kalıp bir ayrımdır. Ancak Jung'a göre psikolojik bir gerçekliği ifade eder. Erkeklerde Eros, kadınlarda ise Logos genellikle bilinç dışında daha az gelişmiş bir halde bulunur.
Bu zıtlıklar simyasal olarak güneş, sol ve ay, luna ile sembolize edilir. Sol yani güneş eril prensiptir. Sıcak, kuru, aktif ve aydınlıktır. Luna yani ay ise dişil prensiptir. Soğuk, nemli, pasif ve karanlıktır. Bir erkeğin bilincini en çok etkileyen şey, lunar yani ayla ilgili olan animasıdır. Bir kadınınkini ise solar yani güneşle ilgili olan animusudur. Simyacılar bu iki zıtlığı birleştirmeye, kimyasal düğün adını verdikleri bir bütünlüğe ulaştırmaya çalışmışlardır. Bu sadece maddesel bir süreç değil, aynı zamanda ruhsal bir dönüşümdür. Bu bizi kadının içindeki erillik, yani animus kavramına getirir. Animus, kadının içindeki ruhsal güçlerin eril bir figürle sembolize edilen imgesidir. Tıpkı erkeğin animası gibi, eğer bilinç dışı kalırsa dışarıdaki erkeklere yansıtılır. Jung, bir mektup üzerinden bir kadının animusunu uluslararası üne sahip bir psikiyatriste nasıl yansıttığını anlatır. Bu yansıtma, kadının kendi ruhuna ve onun gizemlerine ilişkin daha fazla şey öğrenmesi için bir fırsattır. Esther Harding'in defterlerinden alınan notlarda, Jung'un animus üzerine yaptığı yorumları okuruz. Profesyonel bir kadın, yeni bir adaptasyon durumunda animusu tarafından karşılanır. Kadının zihnini eril tavırdan uzak bir şekilde anlaması gerekir. Ancak animus çoğu zaman baba prototipine bürünür ve yüce bir tanrısallık, bir kahraman taklidi geliştirir. Bu, ilkel bir erkektir ve diğer erkekler ona yumruklarıyla karşı koymak ister. Ancak bir kadının içinde olduğu için bunu yapamazlar ve ondan uzak dururlar. Kendilik yani ruhsal bütünlük şeytanlardan ayrıştırılmalıdır. Jung hastasına şöyle der: Dünyadan kork, zira dünya büyük ve güçlüdür. Ve içindeki şeytanlardan kork, zira sayıca çok ve acımasızdırlar. Ama kendinden korkma, çünkü o senin kendiliğindir. Kendiliği sınırlandırmanın tek yolu deneme ve tecrübedir. Kitabın 6. bölümü animaya odaklanır.
Anima, erkeğin rüya ya da fantezilerinde dişil bir figürle temsil edilen ruh imgesidir. O, ilişkinin işlevini sembolize eder. Bu, zıt eşler motifidir. Eril bir unsurun her zaman dişil bir unsurla eşleştiğini ifade eder. Anima, duygularla ve etkilerle ilgili her yerde erkeğin psikolojisinde muazzam bir rol oynar. Bütün duygusal ilişkileri yoğunlaştırır, abartır, tahrif eder ve mitleştirir. Anima güçlü bir şekilde kümeleştiğinde erkeğin kişiliğini yumuşatır ve onu alıngan, sinirli, değişken, kıskanç ve kibirli yapar. Kitabın 7. bölümü ruh başlığını taşır ve masallardaki yaşlı bilge adam figürünü, yani ruh arketipini inceler. Bu arketip, bütün arketipler arasında tanınması en kolay olanlardan biridir. Genellikle kahramanın umutsuz ve çaresiz bir duruma düştüğü anlarda ortaya çıkar. O, eksikliği ödünleyen, kişileşmiş bir düşünce, bir içgörü biçimidir. Yaşlı adam, kahramanın kendisi için düşünemediği şeyleri söyler. Ona sihirli tılsımlar verir, yol gösterir ve onu tehlikelere karşı uyarır. Bu, arketipin aniden nesnelleşmesi, yani bilinç dışı bir içeriğin, bilincin müdahalesi olmadan bir imge veya fikir olarak ortaya çıkmasıdır. Bu yaşlı adam, bazen bir cüce, bazen ormanın kralı gibi doğaüstü bir varlık, bazen de sıradan bir insan olarak görünebilir. O, bilinç dışının bilgeliğini temsil eder. Son olarak, kitap bizi Merkür ciniyle, yani simyadaki o karmaşık ve çelişkili Merkür figürüyle baş başa bırakır. Şişedeki cin masalı üzerinden Merkür'ün nasıl hem bir kurtarıcı, hem de bir şeytan, hem bir hilebaz, hem de bir rehber, hem maddi hem de ruhani bir varlık olduğunu görürüz. Ormandaki yaşlı meşe ağacının köklerinde bir şişeye hapsedilmiş olan bu cin, bireyleşme ilkesinin yani kendiliğin bir sembolüdür. O doğanın içinde, bedenin kimyasal unsurlarında kök salmıştır. Kahraman onu özgürlüğüne kavuşturmalıdır. Ancak özgür kalan Merkür, başlangıçta bir tehdittir. Onu serbest bırakanı boğazlamakla tehdit eder. Çocuk onu ancak bir hileyle, yani zekasıyla tekrar şişeye sokabilir. Bu, ilkel ve tehlikeli bilinç dışı gücün, bilinç tarafından kontrol altına alınması ve ehlileştirilmesi sürecidir.
Ehlileştirilen Merkür, çocuğa şifa veren ve adi metali gümüşe çeviren sihirli bir halı parçası verir. Bu, dönüştürülmüş bilinç dışının yaratıcı gücüdür. Merkür, Alman milli tanrısı Wotan'la ve pagan tanrısı Hermes'le ilişkilendirilir. O, Hristiyanlığın gölgede bıraktığı, bastırdığı o karanlık, doğal ruhtur. Özetle, Carl Gustav Jung'un Maskülen adlı bu derlemesi, erilliğin tek bir tanımdan ibaret olmadığını, aksine karmaşık, dinamik ve çelişkili bir süreç olduğunu gözler önüne seriyor. Bu, kahramanın yolculuğuyla başlayan, anneden ayrılma savaşıyla devam eden, yaşamın ortasında değerlerin tersine dönmesiyle derinleşen ve sonunda baba arketipiyle, logosla, animayla ve ruhun bilge rehberliğiyle bütünleşmeyi amaçlayan bir bireyleşme serüvenidir. Jung, bizi eril psikolojinin sadece aydınlık ve rasyonel yüzüyle değil, aynı zamanda onun karanlık, içgüdüsel ve arketipsel derinlikleriyle de yüzleşmeye davet ediyor. Bu, her erkeğin ve erilliği anlamak isteyen her insanın kendi içinde yapması gereken bir yolculuktur. Umarım bu derinlemesine özet, Jung'un eril psikolojiye dair bu karmaşık ve büyüleyici dünyasına adım atmanız için size bir rehber olmuştur. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki kitap özetinde görüşmek üzere, hoşça kalın.